E, neden o kadar şaşkın bakıyorsun ki? Onun evden kaçtığını söylemedim ki sana. Sabahın erken saatinde yürüyüşe çıkıyormuş.
Rani bu saatte nereye gidiyordu ki?
Bak Raja, karın gerçekten harika. Dün yemek pişirerek kendini ispatladı ve bugün de sen uyurken uyanarak. Tembelliği bırak, ondan bir şeyler öğrenmeye bak. Anladın mı? Rani, beni çok mutlu ettin. Bence senin en az 10 çocuk doğurman gerekiyor, tamam mı? Senden tek dileğim bu.
Buna ne diyeceksin bakalım? Dün seni bir yılandan kurtardım ama sen benden kaçıyorsun. Seni vurup buracıkta işini bitirmem gerekiyor aslında ama bunu yapamam. Bunu yapamam çünkü ben seni çok seviyorum, tamam mı? Çok.
Aramızda bir şey yok, tamam mı? Tehditler savurup birini sevemezsin. Beni anlıyor musun sen? Senden nefret ediyorum. Davranış şeklinden, düşünme şeklinden nefret ediyorum.
Sen benim her şeyimsin ama sen benim her şeyimi sorguluyorsun.
Neden beni anlamıyorsun sen? Bir insanı zorla ne kadar tutabilirsin sen burada? Bir gün, iki gün yine kaçmaya çalışacağım işte. Hatta kaderimde varsa ölürüm de. Ama asla seni gibi bir canavarla yaşamam.
Bir karı koca ilişkisi sevgiyle güven üstüne kurulur. Zorla olmaz.
Canavar mı? Evet, ben canavarım. Madem öyle olduğumu düşünüyorsun, öyle olacağım. Aşkım da benim gibi vahşidir. Ve dinle, eğer karşılık alamazsam yalvarmam ya da peşinden koşmam ona göre. Seni bağlarım. Senden aşk dilemem, onu alırım. Çünkü aşkımdan çok gücüme güveniyorum ben, tamam mı? Ve dinle Rani. Eğer bir daha evden kaçmaya çalışırsan seni zincirle bu odaya bağlarım. Sonra da bu ev senin hapishanen olur. Anladın mı beni? Aile üyeleri de muhafızların. Sen de kraliçe değil, tutukluya dönersin. İstediğin kararı ver. Kraliçe mi olacaksın yoksa tutuklu mu? Bak Rani, duygularımı anlamalısın. Bak şu haline bak. Sana sadece bağırdım ve titremeye başladın. Rani bak, tamam, tamam dokunmayacağım, dokunmayacağım, tamam. Beni dikkatli dinle. Bana ve aileme karşı olan kötü duygularından kurtul artık. Bu evi kendi evin ve beni de kocan olarak belle. Anladın mı? Tamam mı? Bak, senin için tek erkek olduğumu düşün. Beni sev ve benimle mutlu bir hayat sür. Bu kadar. Tamam mı? O kadar da zor değilmiş. Bana bak Rani. Senin bundan başka bir seçeneğin yok. Başka seçeneğin yok, anladın mı? Seçeneğin yok.
Ah!
Dikkat etsene kızım. Ya çok sıcak. Elini yakacaksın.
Elim yanar tabii.
Agni yine ne oldu?
Bu evde her şey ters gidiyor. Evin gelini dolaşıyor ve evin kızları işleri yapıyor.
Agni, Madhu daha yeni evlendi. Bırak birkaç gün dinlensin. Sonra onu çalıştıracağız nasılsa, değil mi?
Tara, bu işle ilgili değil. Onun bu evin geleneklerini bozmasıyla ilgili.
Ha? Bunu nasıl yapıyor peki?
Bayji, bütün evde kafasını örtmeden dolaşıyor o kız. Bizi görmüyor mu bu? Biz evin kızları olmamıza rağmen başımızı örtüyoruz. Hiç utanmıyor mu? Ona zorla mı başını örttürmemiz gerek? Bunu zorla mı yapalım?
Bayji, söylediklerinde haklı. Ve Raja'nın bunları görememesini hiç anlayamıyorum, ha?
Tara, Raja artık bizim kontrolümüzde değil. Unut onu. Ama ben Dauje'nin neden bunları göremediğini hiç anlamıyorum. Neden ona bir şey söylemiyor? Bayji, bir şey yapman gerek. Yoksa biz de artık başlarımızı örtmeyiz ona göre. Dauji ona bir şey söylesin. Onun bu kadar özgür olmasına tahammül edemiyoruz.
Bana bak. Dauji ona bir şey söylemez. İzleyin ve görün.
Sen niye temizliyorsun?
Bütün odaları temizlemek benim görevim. Burayı ben...
Lütfen bırak şunu. Hadi gel.
Ne yapıyorsun?
Tamam lütfen gel.
Ama olmaz.
Gel otur. Hadi şuraya otur.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Sakin ol biraz.
Hayır.
Hadi otur. Hadi.
Ama çalışmam gerek.
Aa hayır, otur buraya. Endişelenme. Al canım. Hadi biraz su iç.
Ne oldu sana? Bir hata mı yaptım ben? İç şunu hadi.
Bütün işi sen yapıyorsun. Ailenin gelenekleri bu değil. Eğer bu ailede bir dulsan o zaman yürüyen bir ceset gibi olursun. Dünyanın en şanssız kadınısındır. Günahkarsındır. Dinle. Sana yalvarıyorum lütfen. Bana sevgiyle bakma lütfen, bu aileye aitmişim gibi hissettirme bana.
Dinle. Bunu görebiliyorum ben. Ve anlayabiliyorum da. Bu aile sana kötü davranıyor. Ama neden bunlara katlandığını anlayamıyorum. Neden kaçmıyorsun sen? Neden evine dönmüyorsun? Ailen seni anlar değil mi? Ha?
Aileme geri döndüm. Ama bana evlenip o evi terk ettiğimi söylediler. Ve kayınpederimin evinden ancak cesedimin çıkabileceğini.
Peki tüm hayatını bu evde tutsak mı geçireceksin?
Tutsak. Sen de tutsaksın değil mi? Bu yüzden bu evden kaçmaya çalışıyordun. Ama ikimizin arasında büyük ama çok büyük bir fark var. Benim kocam yanımda değil ve senin kocan Raja o yanında.
Eğer ev işlerini yapamayacaksan işleri yapması için başkasını çağırayım. En azından evi temizlenir.
<laughs> Bayci, tam da başlıyordum.
Evet, ne kadar çalıştığını görebiliyorum. Çalışacağın yerde oturmuş sohbet ediyorsun. Hemen git buradan.
Normalde gelinlerimin odasına girmem. Ama bir kutlama olduğu için seni davet etmek istedim.
Ne tür bir kutlama bu?
<laughs> Senin bu aileye gelmen onuruna kutlama yapıyoruz. Sen benim gelinimsin. Herkese gelmene ne kadar sevindiğimi göstermem gerek. Bu çok çok önemli. Bu arada bu ailenin belirli kuralları vardır. Ailemizde kadınlar evin içinde başları açık olarak dolaşamazlar, örtü takarlar. Bu kurala herkes uyar. Dolayısıyla bu aile kuralına uyman gerekiyor. Raja'nın bunu sana önceden açıklamış olduğunu düşünmüştüm. Ama hemen çözeriz, öyle değil mi? Bak. Harika. Şimdi bu örtü başından inmemeli.
Zamanında gel. Sen rahat hareket etmeye alışkınsındır. Davulcu zaman konusunda çok hassastır. Sakın geç kalma. Anladın mı?
Dauji. Dauji, bütün bu arsa tam otobanın yanında. Ve bunu çok düşük bir fiyata aldık. Buraya koca depolar yapacağız. Tuğlalar kendi fırınlarımızdan alınacak. Ve buradaki boş alana da bir tane çimento fabrikası yaparız. Ne diyorsun?
Raja, buraya gel. Şuna bir bak. Banu büyümemiz için gayret sarf ediyor. Kocaman depolar inşa ettiriyor. Çimento fabrikası da kuracağız. Bu bölgede baş üretici olarak tanınacağım artık.
Param boşa gider Davucu. Dinle. Bina köyde de olsa şehirde de olsa aynı fiyata yapılır. Ama yapıldıktan sonra şehirdekiler daha değerli olurlar. Bu yüzden şehre yatırım yap. Daha yüksek kazanç sağlarsın.
Bana ders mi veriyorsun? Sen bilgini kendine sakla. Git ve bir iş başar. Sonra akıl verirsin.
Banu, sana akıl vermiyorum. Sen zaten çok bilmişsin, tamam mı? Sana sadece tavsiye veriyorum. Kabul et ya da etme, bu sana kalmış ama tavsiyemi dinlersen bu senin için bence çok iyi olur. Yoksa para kaybedersin. Bu olduğunda da bana gel. Sana işi nasıl düzelteceğini anlatayım.
Banu, bence mantıklı konuşuyor ha?
Rani! Rani. Hadi ama. Ne oldu? Yine ne oldu Rani? Ne zaman bu evde bir tören olsa yalvaracak mıyım? Hadi Rani, hazırlan, sana yalvarıyorum lütfen. Bak Rani, ailem senin onuruna bir tören hazırladı. Bugün bahane uydurmayacağım. Çabuk hazırlan lütfen.
Bu sokak kadınlarının sizin için dans ettiği bir parti değil mi?
Peki kendi istekleriyle mi geliyorlar yoksa onları da mı zorla getiriyorsunuz?
Ben getiriyorum. Bütün gece de dans ettireceğim. Sen de yanımda oturup izleyeceksin, tamam mı? Her konuda itaat etmen doğru değil. Sana saygılı davranıyorum. Ama bir türlü beni anlamıyorsun. Ayrıca onlar sokak kadını değil, tamam mı? Onlar dansçı. Ben, Bayiji, kardeşlerim, herkes onları izleyecek, tamam mı? Sen de öyle. Anladın mı? Hemen hazırlan şimdi, hadi.
Ben parti istemiyorum. Ve gelmeyeceğim de.
Bak Rani, sana 10 dakika veriyorum. 10 dakika. Eğer 10 dakikada hazırlanmazsan üstünde ne olduğunu umursamadan olduğun gibi götürürüm. Görürsün gününü o zaman. Sabrımı taşırma, tamam mı? Yeter.